Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi, bin dokuz yüz doksan üç, Uğursuz Yılın Adı. Türkiye'nin siyasi tarihini araştıranların bin dokuz yüz doksan üç yılı üzerinde hayli uzun durmaları gerekir. Pek çok bakımdan kırılmaların, çalkantıların yaşandığı uzun bir yıldı. Yılın gelişi daha Ocak ayından belli olmuştu. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç Pazar günü Ankara karlı, yarı güneş, ayaz bir güne uyandı. Öğle saatlerinde Gazi Osman Paşa Karlı Sokak'ta patlayan bomba, Uğur Mumcu'nun bin dokuz yüz doksan yılından beri sorduğu şu soruya karşılık veriyordu. Sıra kimde? Sıra Uğur Mumcu'daydı. otuz bir Ocak bin dokuz yüz doksanda Bahçeli'deki evine giderken konuşlanarak öldürülen Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Profesör Doktor Muammer Aksoy'un cezaevinde onun fotoğrafını taşıyan Uğur Mumcu, karanlık bir dönemin başladığını görüyor, bunu korkmadan kaleme alıyordu. Çok iyi biliyordu ki cesur bir kez, korkak bin kez ölürdü. Profesör Aksoy'un ardından yedi Mart bin dokuz yüz doksanda Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Çetin Emeç evinden çıkarken çapraz ateşle öldürüldü. Aynı yıl altı Eylül'de emekli müftü yazar Turan Dursun, dört Ekim'de Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Bahriye Üçok, evine gönderilen bomba düzenekli bir paketin patlamasıyla yaşamını yitirdi. bin dokuz yüz doksanlı yıllar bir yandan on iki Eylül bin dokuz yüz seksen askeri darbesinin bütün izlerini silmeye, kaybedilen hakları geri kazanma mücadelesiyle bir yandan da aydın kıyımlarıyla başladı. bin dokuz yüz doksan bir sonunda yapılan genel seçimlerin ortaya çıkardığı tablonun eseri olarak D Y P S H P koalisyonu kuruldu. Merkez sağ ve merkez solun ortak bir hükümette buluşmuştu. Hedefleri ülkeyi demokratik bir iklime sokmak, giderek yükselen P K K terörüne karşı tüm Türkiye'yi kucaklamaktı. Böyle bir hükümetin kurulması aydınların büyük çoğunluğunu hem sevindirdi hem büyük beklenti içine soktu. Ancak aydın kıyımlarının sürmesi ülkenin ufkunu karartıyordu. dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide yirmi dört Ocağa altı ay kala dönemin MİT Müsteşarı Teoman Koman, aralarında Uğur Mumcu'nun da olduğu bir grup gazeteciyle sohbet ederken kısa ama derin iki cümle kurmuştu. Bir gazeteciyi öldürecekler, hatta içinizden biri de olabilir. Sıranın kendisine geleceğini o kadar net görüyordu ki iki güvenlik uzmanına şu soruyu sordu. Bana nasıl bir saldırı düzenlenebilir? Güldal Mumcu bunu içimden geçen zamanda eşiyle yaşadığı diyalogları da paylaşarak anlatır. Güvenlik uzmanıyla bütün olası yöntemleri konuştular. En güçlü olasılığın şu olduğunu yüksek sesle dile getirdiler. Araca bomba konarak.
Uğur Mumcu'dan önce yaşanan saldırılar kadar ondan sonra yaşananlar da toplumda derin izler bıraktı. Dönemin iktidarının adımlarını etkiledi. En sarsıcı olan Mumcu'nun öldürülmesiydi. Türkiye'ye olağanüstü bir ikilemi yaşıyordu. Bir yanda koalisyonun S H P kanadının demokratikleşme paketleri, bir yanda D Y P kanadının bunları reddetmeden denge bulma arayışı. Ama bunun karşısında yükselen terör, bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan üç arasında özellikle yirmi bir Mart Nevruz kutlamaları o ayı kapsayacak ölçüde kanlı geçti. Koalisyondaki arayış güvenlik güçleri içinde de vardı. Dönemin Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Eşref Bitlis şu düşüncesini yüksek sesle dile getiriyordu. Bölge halkını kazanmadan terörle mücadeleyi kazanamayız. Bitlis bu görüşünü metin haline de getirdi. Bitlis Planı adıyla tartışmaya başladı. on yedi Mart bin dokuz yüz doksan üçte Mumcu cinayetinin üzerinden iki ay geçmeden Orgeneral Bitlis'in Ankara Etimesgut'tan havalanan uçağı kalkıştan kısa bir süre sonra düştü. Uçaktaki beş kişiden kurtulan olmadı. Uçağın buzlanmadan düştüğü açıklandı. Üretici firma ise uçağın Ankara'daki hava koşullarından çok daha ağır durumlarda bile uçabildiğini açıkladı. İki ay sonra yirmi dört Mayıs'ta Bingöl Elazığ karayolunda otuz üç silahsız eri taşıyan otobüs durduruldu. Erler kurşuna dizildi. Korkunç katliamı P K K üstlendi. O gün S H P'nin bir bakanı çevresiyle şu cümleyi paylaştı. Bu koşullarda demokratikleşme paketlerinden söz etmek artık çok zor. bin dokuz yüz doksan üçün uğursuzlukları bitmemişti. iki Temmuz'da Sivas Madımak'ta otuz beş aydının yanarak, dumandan boğularak ölümü terörün boyutunu bambaşka bir aşamaya taşıdı. Madımak Oteli'ni kuşatmaya gidenler haykırıyordu. Cumhuriyet Sivas'ta kuruldu, Sivas'ta yıkılacak. Üç gün sonra beş Temmuz'da ise bu kez Erzincan'ın Başbağlar köyünden terör haberi geldi. Akşam namazında köye gelen bir grup terörist camiden insanları çıkarıp köy meydanında kurşuna dizdi. bin dokuz yüz doksan üç boyunca ve sonrasında yaşananları aydınlatabilecek gazeteci yılın başında öldürülmüştü. Kürt dosyasını ve S S C B'nin çöküşünü yazacaktı. Uğur Mumcu, Türkiye'nin en üretken, en cesur yazarı olarak kimsenin üzerine gidemediği konuları günlük çalışmalarının bir parçası olarak araştıran, arşivine arşiv katan bir gazeteciydi. bin dokuz yüz doksan üç yılına girerken ajandası hem güncel konularla hem de derinlemesine araştırmayı planladığı dosyalarla doluydu. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç günü yayımlanan Zeyilname başlıklı son yazısı bir yolsuzluk olayının önemli ayrıntısını içeriyordu. Elindeki ayrıca önem verdiği çalışmaların adı şuydu: Kürt Dosyası. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, İnönü'nün hazırlattığı dosyadan edindiği son belgelere kadar geniş bilgi topluluğu vardı. Bunları ince bir işçilikle işleyip fikre dönüştürmek gerekiyordu. Yaşam çizgisi buydu. Bilgi sahibi olunmadan fikir sahibi olunmazdı.
Bu çalışmanın her aşamasında kendisine has heyecanla enerjisi yükseliyor, ulaştığı bilgiler onu herkesin çözemeyeceği labirentlere götürüyordu. O yüzden uzamıştı Öcalan'ın özellikle üniversite yıllarına ilişkin ulaştığı bilgiler. Devletle bağını sorgulamayı gerektiriyordu. yirmi dört Ocak günü dosya tamamlanmamıştı. Gündemin aldığı bir başka konuysa bin dokuz yüz doksan birde büyük bir toz bulutuyla çöken Sovyetler Birliği'nin hangi nedenlerle böyle bir sonla karşılaştığını araştırmaktı. Tıpkı Roma'ya gidip Ağca'nın Papa suikastını araştırdığı gibi, tıpkı Almanya'ya gidip bu ülkede yükselen siyasal İslam'ın önde gelenleriyle yüz yüze konuştuğu gibi Moskova'da çöküşü araştırmak istiyordu. İçişleri Bakanlığı döneminde Hasan Fehmi Güneş'le çalışan Melih Yüzbaşıoğlu Moskova'daydı. Onunla ön bilgileri topluyordu. Bir hedefi daha vardı. Türkiye'yi roman kurgusuyla da anlatmak. İlki Altan Öymen'le yazdıkları mobilya dosyası olmak üzere sağlığında yirmi dört kitabı yayımlandı. Ölümünden sonra da üretmeye devam etti. Uğur Mumcu Araştırmacı Gazetecilik Vakfı büyük çoğunluğu Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan günlük yazılarını konularına göre gruplandırdı, sağlığındakinden daha fazla kitap ortaya çıktı. Türkiye gündemindeki bütün konuların üzerine cesurca gitmesinde önemli bir unsur da gazetesi Cumhuriyet'in bunları tereddütsüz yayımlamasıydı. Gazetenin imtiyaz sahibi Nadir Nadi, bin dokuz yüz seksenli yıllarda şöyle bir anı yaşadı. Bir tanıdığı Uğur Mumcu'nun elindeki yolsuzluk dosyasını Cumhuriyet'in yayınlamaması için ricada bulundu. Nadi telefonu kapattıktan sonra Uğur Mumcu'yu aradı. Uğur dedi, duydum ki elinde bir yolsuzluk dosyası varmış. Kolaylıklar diliyorum. Biliyorum ki bulursan benimle ilgili de yazarsın. Umut davası sürüyor. Uğur Mumcu'nun aracına bomba konmasından kısa bir süre sonra olay yerine gelen güvenlik güçlerinin ilk işi ellerinde süpürgeyle aracın parçalarını toplamak oldu. Bu yöntem sonraki yıllarda da çok tartışıldı. Her parçanın tek tek özenle toplanması ipuçlarını artırabilirdi. Olayla ilgili soruşturma hızlı başladı. Ayhan Aydın adlı tanık bombayı koyanları gördüğünü söyledi. on üç Şubat bin dokuz yüz doksan üçte Mehmet Ali Şeker ve Ayhan Usta'yı teşhis etti. Güvenlik birimleri bir ay geçmeden aydınlatabileceklerini söylediler. Ancak bir çelişki ortaya çıktı. İki kişinin gözaltı tarihi yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç. Gözaltı yeri ise İstanbul görünüyordu. İfade tutanağında evlerine yapılan baskın tarihi yirmi altı Ocak'tı. Daha başlangıçtaki bu çelişki benzer garipliklerle devam etti. Güldal Mumcu kurduğu vakıfla Uğur Mumcu'nun adını yaşatırken soruşturmanın peşini de bırakmadı.
Ocak bin dokuz yüz doksan altıda dönemin Adalet Bakanı Mehmet Ağar'la görüşmesindeki diyaloğu içimden geçen zamanda şöyle paylaştı. Güldal Mumcu, karşımıza sürekli engeller çıkıyor. Bir duvar örülüyor sanki. Mehmet Ağar, evet Güldal, bir duvar örülüyor. Güldal Mumcu, o zaman bir tuğla çekin duvar yıkılsın. Mehmet Ağar, çekemem. Güldal Mumcu, tuğlayı çekin, kenara çekilin. Mehmet Ağar, yapamam, onu da yapamam. Güldal Mumcu, soruşturma için yeni bir ekip kurulmasını sağlayabilirsiniz belki. Mehmet Ağar, kusura bakma Güldal, yapamam. Güldal Mumcu, Ülkü Coşkun, dönemin D G M savcısı. Bu işi devlet yapmıştır. Siyasi iktidar isterse çözülür dedi. Mehmet Ağar, aptal bunlar. Böyle şey söylenir mi? Güldal Mumcu, o zaman başkaları çeker, altında kalırsınız. Mehmet Ağar, ona kimsenin gücü yetmez. yirmi bir Ekim bin dokuz yüz doksan dokuzda Profesör Doktor Ahmet Tamer Kışlalı'nın Uğur Mumcu gibi aracına bomba konularak öldürülmesinin ardından öncekilere oranla daha derin bir soruşturma yürütüldü. on yedi Ocak iki binde Beykoz'da başlayan Hizbullah operasyonunda yakalananların Kışlalı'nın yanı sıra Mumcu, Aksoy, Üçok cinayetlerini de işlediği açıklandı. Bu soruşturmaya Uğur Mumcu Uzun Takip adı verildi. on yedi sanıklı davada iki bin beş yılında verilen karar iki kez bozuldu. Hapisteki tek kişi gözcü olarak dosyaya giren Ferhan Özmen, bombayı koyduğu belirtilen Oğuz Demir firarda. Bu dava devam ediyor. on altı Ocak iki bin yirmi beşteki duruşmada Mumcu ailesinin avukatı Turgut Kazan, Mehmet Ağar'ın tanık olarak dinlenmesini talep etti. Mahkeme on iki Mayıs'a ertelendi. Selda Bağcan, Uğurlar Olsun'u on dakikada besteledi. Uğur Mumcu'nun yaşamını Kalpaksız Kuvayi Milliyeci, Cumhuriyete adanmış bir ömür başlığıyla kitaplaştırırken konuştuğum arkadaşları şu tanımlamaları yaptılar. Ali Sirmen, Uğur Mumcu bir cumhuriyet ordusudur. Altan Öymen, Uğur'un cenazesi bir başka doğumdur. Emin Çöleşan, Uğur gelmiş geçmiş en büyük gazetecidir. Hasan Fehmi Güneş, Uğur'un katli bir karşı devrim hareketidir. Rutkay Aziz, Uğur Mumcu'nun içinde bir yanardağ coşkusu vardı. Uğur Mumcu Türkiye'de en çok yere adı verilen, en çok heykeli dikilen değerlerimizin başında geliyor. Bir kişi için türkü yakmaksa bambaşka bir şey. Selda Bağcan, Uğurlar Olsun türküsünün öyküsünü konser öncesi bir sohbetimizde şöyle anlattı. Ölüm haberini aldığımızda çok üzüldük. Bir zaman geçti, gazeteci arkadaş Ali Çınar şiir yazmış. Şarkı sözü gibi. Faksla geldi. Okudum, çok beğendim. O an bir şey yapmadım ama bir süre sonra yeniden elime aldım. Okudum, okudum. Okurken mırıldanmaya başladım. Melodi döküldü. Biraz kafiye ayarladım, hece vezni yaptım. Stüdyoda değildim. İlk kez ofiste beste yapıyordum. Yanında bağlamam vardı. Aldım elime, söylemeye başladım. Aman Allah'ım, çevremdeki herkes beğendi. Hepsi on dakika sürdü. Hemen stüdyoya girdik. Arif Sağ bağlamayı çaldı. Aralık bin dokuz yüz doksan üçte yayımladık.
Selda Bağcan türküyü söylerken neler hissettiğini de şöyle paylaştı. Her söyleyişte keşke ölmeseydi, biz de söylemeseydik diyorum. Türküyü söylediğim sürede daha uzun alkışlar alıyor. İnsanlar hep birlikte söylüyor ama her seferinde aynı şeyi hissediyorum. Keşke öldürülmeseydi, biz de söylemeseydik. Uğurlar olsun. Bir pazar sabahıydı, Ankara kar altında. Zemheri ayazıydı, yaz güneşi koynunda. Ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana, kalemim düştü kana. Zalımlar pusudaydı, bedenim paramparça. Ucuz can pazarıydı, kalemim düştü kana, kalemim düştü kana. Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun. Çevirdim anahtarı apansız bir ölüme. Şarapnel parçaları saplandı ciğerime. Ucuz can pazarıydı, kan doldu gözlerime, kan doldu gözlerime. İsimsiz korkuları katmadım yüreğime. Bembeyaz doğruları yaşadım ölümüne. Uğurlar olsun, uğurlar olsun. Hüzünlü bulutlar yoldaşın olsun. Bir keskin kalem, bir kırık gözlük, yürekli yiğitlere hatıran olsun.